İyi akşamlar. İyi akşamlar. iyi akşamlar. Numaraları kaybetmeyin. Çekilişler var. Güzel hediyeler var. Numarayı kaybettin mi Evet abi dostunda bakma. İstediğim yok oldu. Açkanla çok keyif. Ne kadar vereyim? Yeter mi bu? Hadi bakalım, afiyet olsun. Evet, hediyelerimizi biliyor musunuz? <laughs> İki tane tablet, üç tane akıllı saat, on adet Ramazan seti. İçinde çeşitli oyunların olduğu Ramazan <laughs> seti akşam nasip oldu sizlerle birlikte burada iftar yapmak. Allah'ın nice iftarları birlikte yapmayı bizlere nasip etsin. Thank